Sizlerle birlikte Minecraft'ta ışınlanmanın yolunu bulacağız. Yani var ve bunu yapacağız arkadaşlar. İlk öncelikle Nether'a gidip ruh kumu toplayacağız. Ruh kumu neyle alınıyordu? İnşallah elle alınıyordur. Bir gidelim Nether'a. Arkadaşlar bu arada mızrağımız... Bu arada mızrak arkadaşlar güçlüymüş ya bayağı. Saplamasından bence daha iyi böyleyken güçlü. Çünkü böyleyken gidiyoruz üstüne koşuyoruz. Çok fena canı gidiyor. Of, ruh kumu nereden bulacağım ben ya? Arkadaşlar ya ben bir bulayım bunu. Arkadaşlar buldum ama biraz aşağıda sanki. Şimdi oraya inmem gerekiyor da ben oraya nasıl ineceğim? Harbiden ben oraya nasıl ineceğim? Neyse açlığımız full. Şuraya atlayıp sonra da oraya atlasam. Şuraya bir in. O indim. Ya o şuradan da gidebilirmişiz. Ya şunu bir elime çek. Uf, net ölürüm abi aşağıya atlarsam. Nasıl? Lan Fortress! Arkadaşlar bu video o zaman Ka- arkadaşlar ben bir barışçıl moddan çıkayım da bir kolaya geçeyim. Ha ha ha. Oyunun bitişine doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar. Bir sürü şey çıktı direkt. Gaz falan çıktı. Ben buraya bir kalkan alıp geleyim ya. Bu ne? Ben şimdi ne yapacağım? Öldürürler. Bir de altın bot falan alıp geleyim. Evet arkadaşlar savaşa gidermiş gibi kuşandım. Ve altın botumuzu da giydim. Ve gidiyorum. Ben şuraya gidip geleyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar geçenki girdiğim yere saklandım. Nerede o? Gaz tehlikeli ya. Aa ben kazma almadım. Kazma alıp geleyim ya. Yine buraya geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Geri. Demin şuradaki yoldan kaçmıştık. Yine burada duracağım. Demin kalkanı kullanmayı unutmuşum. Aşağı acıkıyoruz. Yemek almam gerekiyor benim. Onu da alayım bari ya. Arkadaşlar köyden birkaç tane arakladım ve koş. Blok almayı unuttum. Topla. Gaz sesi gelirse direkt kaçacağım. Yeter inşallah on iki tane. on iki değil. Dur. Altın kırma sakın.
Fortress var ya. Ben geçenki videolarda nasıl görmedim? Of, bir ses geldi. Ne yap? Nasıl ilerleyeceğim? Buradan git. Arkadaşlar ben bir yol bulup. Of. otuz bir tane bloğumuz kaldı. Gaz inşallah gelmez. Sen şuraya ulaşıp geleyim. Arkadaşlar atlar mıyız? Biraz daha gideyim de gast. Hızlı. İn. Yemek ye. Baltayı al. Şimdi tane spawner bulmamız gerekiyor. Atıyor. Gördüm de tarıyor ya adamı. Neyse kaç. Blaze'lerin doğduğu yer nerede? Ben bir orayı bulup geleyim de. Arkadaşlar şimdi YouTube'a girdim. Işınlanma şeyini yapacağım. Ee, bulayım hemen ben. Arkadaşlar tekte Wither kafası düştü. Yemin ederim tekte Wither kafası düştü. Kaçmam gerekiyor. Ben kaçayım. Tekte Wither kafası düştü. Nasıl oldu lan bu? Lan. Ben nasıl lan? Ben durduruyorum. Arkadaşlar ben Blaze'leri toplayıp geleyim de demin Wither kafası düştü. Şu anda elimde Wither kafası tutuyor. Takayım mı? Taktım. <laughs> Ay, bu arada bir tane Blaze öldürdüm. Tamam neyse ben Blaze'leri öldürüp geleyim. Evet arkadaşlar şu anda on iki tane Blaze çubuğumuz oldu ve Nether karşısından alacaklarımızı aldık ve mavi ormana geldik.
Koşuyor.
Evet arkadaşlar şimdi ilk Enderman kurbanımızın gözüne bakıyoruz. Tabii Enderman bulabilirsek. Enderman, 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 Aa orada. Nerede? Baktım. Kaç. Gel bakalım Endermancik. Neredesin? Neredesin? Arkadaşlar nerede bu?
Uf. Neyse ben hepsini öldürüp geleyim. Evet arkadaşlar. Her şey hazır. on iki Ender ve on iki Blaze çubuğu. Neden on iki? Onu ben de bilmiyorum da oğlum. Ben aşırı fazla yapmışım. Arkadaşlar. Buradaki şeyleri görüyorsunuz. Şu Wither kafasını şunları falan koyacağım. Arkadaşlar gide gidelim mi şimdi? Dur videonun kaç dakika aldığına bakayım. Ona göre giderim de. Ne tarafa doğru gideceğiz? İnşallah yakındır. Atıyorum. O taraf. Arkadaşlar ben ilerleyip geliyorum. Arkadaşlar End'teyim ve kütüphaneye geldim. Bir sürü kitap topladım. Şu anda End odasını bulmaya çalışıyorum. Ve hiçbir yerde yok. Bura da da değil. Bir düğme alsaydım iyiydi ya. Kırıl. O demir kapı iyidir. Neyse ben şu End odasını bulup geleyim. Arkadaşlar öldüm. Geri mi gideceğim ben oraya? Bu tarafa. Ya arkadaşlar ben gidip